Arvatı, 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 abartı.
Kurt mu?
Şaka yapıyorum ya.
Abartı, arvatı.
Kurt mu? Bakalım kurt neredeymiş? Yavru kedi.
Kedi atın bana. Minik kedi. Kedileri çok seviyorum arkadaşlar. Şaka yapıyorum da. Benim bir kedim var. Allah'ım, Mia ismi.
Tamam işte anne al.
Polis arıyorum.
Kedi ne kadar?
Kedi mi? dört dört sekiz sekiz.
dört sekiz sekiz.
Kuş.
Yani kedi göremiyorum ki. Hangisi kötü? Şu kedi mi?
Metal, ben de metal yapıyorum. Ben de metal yapacağım.
Arkadaşlar kedime de atmayın kimseye. Kurt atmayın, çok pahalı.
<laughs>
Benden size söylemesi.
Bize atabilirsiniz ya, bizim.
Gel böyle olsun. Gel evimiz böyle olsun.
Ama bana atabilirsiniz arkadaşlar.
Evimiz.
Arkadaşlar.
Miyav derim ben de. Miyav.
Evet, tuvaletini böyle yapalım. Tuvaletini böyle yapalım. Evimizin tuvaleti böyle olacak.
Arkadaşlar lütfen uzaktan seyretmeyelim. Bir beğeni yapalım ya.
Bir dur anne. Anne bir dur da e, bir şey. Hediye atanlara hem özelden bakıyoruz hem bakıyor anneanneme, ben bakmıyorum.
Kanka bana bu kapı var. Bu kapı olur mu?
E, takip ediyoruz. İstek parça isteyenler.
Kanka bu kapı.
Kerem, Kerem, Kerem. Beğeni yapar mısın Kerem?
Ya.
Benim, benimle evlenir misin demiş bir.
Teşekkür ederim evlilik teklifin için.
Benim de.
Ben e, yirmi dört yaşında
Evli tamamdır. E, evli evlilik teklif edersen bir tane yüzük at da görelim bakalım. Evlilik teklifini gerçek mi değil.
yirmi dört yaşında boşandım, bir daha da evlenmedim. Evliliği düşünmüyorum.
Hediye mantıklı.
Beğeni yapsan yeter.
Bundan para kazanıyor.
Ne ki?
Galiba tam olarak anlamam ama. Yorum okuyayım mı?
Kırdım.
Aslında hediye mantıklı, sonuçta bazı insanlar bundan para kazanıyor galiba, tam olarak bilmiyorum ama.
Yani hediye mantıklı.
Birisi de benimle evlenir misin? <laughs>
He, Kerem.
Beğeneyim.
Arkadaşlar ben de iki tane torun büyütüyorum yani. Düşünmüyorum ya.
Gerçekten düşünmüyorum seni.
Nasıl düşünebilirim ki? Daha önce çocuklarım var diye gerçekten düşünmedim. Şimdi torunlarım olduğu için düşünmüyorum. Bir de yaşım başımı
Kanka buraya blok
Anneanne.
aldım.
Benim tatlı sever.
koyamıyoruz ki.
Anladın?
Kes kızım. Oo, kıyamam.
Ben
Çok mu korktun? Nasıl elleme?
ne yazmış?
Laf da korkmuş yazık. Teşekkür ederim Serkan.
Kanka bunları kırma.
Kıyamam kuzum ne?
Kanka bunları kırma.
Yaşlı cadı yazmış.
Ay Muhammed.